Arkadaşlar merhaba. Sabahın körü saat 7 arkadaşlar. Gözlerimden uyku akıyor yani. Çok uykum var. Bugün kalkmışım. Neden acaba? Tabletimden bildirimler geliyor. Bir bakayım dedim. Ulan baktım. Skibidi Tuvalet 77 Part 4 ilk gösterim ve The Line DC 15 Part 1'i canlı yayın var. Hangisine baksam diye karar veremedim. Ama neyse arkadaşlar, hemen. Hazır mıyız beyler? Bakalım ne olacak? Uy. O neydi lan? Oğlum çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak? Hadi be. Kaç dakika? 5 dakika, çok iyi. Hadi be. Aha, lan dur. Dur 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 dur. Nerede lan? Türkçe. Başla. Hadi. Ne oluyor? Aha. Aha, kaçtı lan. Aha. Uy. VS başladı. VS başladı. VS başladı. Oha. Uy. Uy. Oğlum çok iyi. Ananı. O Titan TV gidecek oğlum. Acıklı. Hayır. Oğlum. Oha, sürpriz. Uy. Oğlum. Oha. Uy, Titan TV sinirlendi burada. Oğlum çok büyük kapışma oluyor ya. Ha ha ha, Titan TV kırmış onu. Onun. O ne? O ne? Burada arkadaşlar. Yanlış bir kelime söyledim arkadaşlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama bazenler böyle kısık, kısık sesle konuşmak zorunda kalıyorum.
Neyse arkadaşlar, az önce çok kötü bir küfür söyledim. Yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Özür dilerim herkesten. Yeniden açtım.
Silahımı bana karşı kullanmaya cesaret edebilir misin? Vomp vomp. Ağlayacak mı? Ağlayacak mısın? Yakında görüşeceğiz. Aha. Ulan bir dakika daha, bir dakika, 2 dakika oldu daha. Başka ne olacak? Korkak. Dur lan, G-Man gelir belki. Oh, hay. Abi adama bak ya. Kalk. Hayır hayır hayır. Uyan. Hayır ya. Oğlum ne oluyor? Hayır. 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 En güçlü askerimiz muhteşem katliam oldu. Dur bir dakika, yaşıyor. Uy. Oğlum çok iyi savaş. Yerde kalma. Dirençli ol. Ben kendim çeviriyorum. O ne lan? Kim geldi? Kim geldi lan? Abi o kim? Lan Skibidi tuvaletler kendini yükseltmiş. Lan megafon var. Oha. Oğlum Skibidi dom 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 yes yes. Bu adamlarımız da güçlenmiş. Şuna bak. <gasps> Bilim insan. Ha yok. Lan bilim insan tuvaletin kafasına lazer koymuşlar. Bu nasıl yaratık ya. Bu adamlar delirmiş. Hiçbir şeyi değiştirmeyen boştur mu? Yakında ölmeden daha kötü kaderine karşılaşacaksın. O ne lan? <gasps> G-Man. Abi G-Man. Abi G-Man. Beni özledin mi? Abi G-Man. Lan G-Man bu kadar nasıl güçlenebilir? Buradan Selcu'ya sesleniyorum. Ne oldu? Hani G-Man çok güçlenecekti? Ağlama. Siz ne gösterdiğinizi bilmiyorsunuz. Bir dakika bir dakika ya. Oğlum G-Man Astro'ya dönüşmüş. Siz ne gösterdiğinizi gösterdiniz komutan. Beni tanıyor musun? En yakın arkadaşlarımı arkamda bırakmayacağım.
Ne söylüyoruz? Duki ihaneti affetmeyecek filozofumuza karşı hiç şansınız yok. Gerçekten mi? Aha! Bu çok çılgınca. Küçük bir sorun. Sorduğumu hatırlamıyorum. Abi Serge ağlama. Gman sadece gözlük takmış, bir de el kol alıp lazer almış yani bu şey değişmemiş, bir de gözünde var. Gözünde lazer var. Eski zamanında neler kalmış? Beni dene. Oğlum adamlar çok değişik vs atıyor şu an, anlamadım. Bu ne lan? Abi Titan Teğmen git ya. Titan Teğmen git. Biz de gittik mi? Aa gittik. Gittik. Evet. Bit. <laughs> Ulan. Sabahın körü daf bom. Ağzına edeceğim. Sabahın körü video yapıyor ya. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.